Herkese merhaba. Bugün kloş eteklerde etek boyu nasıl düzeltilir onu göstereceğim. Çoğu terzinin bile bilmediği bir yöntem bu. İlk olarak elbiseyi alıyoruz, mankene ya da elbisenin sahibine giydiriyoruz. Mezurayı alıyoruz, omuzdan aşağı doğru elbise kaç santim olacaksa oradan işaretliyoruz. Yani elbise yüz kırk santim olacaksa omuzdan başlayarak yüz kırk santimden işaret alıyoruz. Daha sonra elimize bir cetvel alıyoruz. İşaret aldığımız noktanın bir santim altına şablon payı vererek tekrar çizdim. Alttaki çizgiyi esas alıyorum ve yerden kaç santim olduğunu ölçüyorum. on santim geldi gördüğünüz gibi. Bu işlemi yerde ya da masa üzerinde, yani düz bir zeminde yapmalısınız. Bu şekilde cetveli yerleştirdim. Yere paralel olması gerekiyor. on santim geldi. Şimdi bütün eteğimin çevresini yere paralel bir şekilde on santimden işaret alıyorum. Bu kısımda eteği çekiştirmeden, yamultmadan düz bir şekilde nasıl iniyorsa o şekilde işaret almalıyız. Bu şekilde tüm çevresinden işaret aldım ve masaya yatırıyorum. Çizdiğim noktalardan kesiyorum. Bu aşamada korkmanıza gerek yok. Kloş eteklerde sarkma çok yaşandığı için bazı yerleri fazla kesmiş gibi hissedebiliriz. Ama olması gereken odur. Rahatça kesim yapabiliriz. Yine önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Burada eteği kesinlikle tek kat kesiyoruz. Yani çift katlayıp önü arkayı aynı anda kesersek yanlış kesim yapmış oluruz. Bu arada eteği keserken altını kontrol edin. Altta kalan eteği de kesmeyin. Alt parçayı iyice yukarı alın. Tüm çevresini kestikten sonra overlock'unu çekiyorum. Dikiş makinesine geçiyorum. Burada eteğimi yarım santimden veya bir santimden katlıyorum. Bu aşamada isterseniz bir santimden dikebilirsiniz, isterseniz de bir milimden, yani çima dikişi çeker gibi e, dikebilirsiniz. Bu şekilde hem dışarıdan daha temiz bir görüntü oluyor, hem dikiş daha az belli oluyor. Çok daha güzel oluyor. Siz de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Ütü bastıktan sonra çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor.
Ve işte o dikişin görüntüsü bu şekilde oluyor. İncecik tertemiz bir dikiş. Arka tarafı da bu şekilde ütü bastıktan sonra bu kısımda açılma olmuyor. Elbise veya eteklerinizde bu yöntemle tertemiz ve eşit bir şekilde kesim yapabilirsiniz. Bu yöntemi üniversitede hocalarımdan öğrenmiştim. Umarım sizin de işinize yarar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.